ARKADAŞLAR MERHABA. Bugün sizlerle birlikte E FOOTBAL 2023 çekiyoruz. Bugün free kick çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın. Nereden giriyoruz söyleyeyim mi? E FOOTBAL oynayanlar için free kick girmek isteyenler. Bakın ilk önce şuradan ekstra diyorsunuz. Antrenman diyorsunuz. Serbest antrenman diyorsunuz. Serbest duruş diyorsunuz. Sonra şimdi buradan başlıyoruz arkadaşlar. <coughs> Şöyle güzel bir mesafeden başlayalım ilk önce. Ben buraları seviyorum. Ve arkadaşlar bu Fransa takımı. Ben seçmedim bu Fransa takımını. Oyun seçti. Yani ben seçtim diye sanmayın. Neyse şimdi şuradan başlayalım. Güzel bir free kick atmaya çalışacağız arkadaşlar. Girebilir. Girmedi be. Bakın Mbappe var. Görüyor musunuz mu? Ah be, girmedi. Neyse zaten girse de gol saymayacaktık. Çünkü amacımız free kick gol atmak arkadaşlar. Oo, güzel attık. Ama kaleci çok iyi arkadaşlar. Çünkü kaleci kaleci böyle 90'lık falan. Bu gol olabilir. Oo, üstten alta gitti. Gene iyi vurduk. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza. Ve mükemmel olağanüstü bir gol attık. Çok güzeldi. Bir de kapalı köşeye deneyeceğim. Oo, giriyordu bakın arkadaşlar, giriyordu. İyi vurduk. Falso aldırmadan deneyeceğim. Yok, girmedi. Pavard. Oo, Roveşata vurduk. Arkadaşlar gördünüz mü? Roveşata vurduk. Yakında arkadaşlar PlayStation videoları da gelecek. <coughs> PlayStation'ımızın bir tane kablosu kırıldı. Onu alınca belki başlarız. Sıkıntı yok yani PlayStation'a. Arkadaşlar hep PlayStation oynayacağız. Abimle belki. Abim de gelir. Oynarız arkadaşlar. Şöyle. Nkunku. Orta açmış gibi oldu.
<coughs> Şöyle güzel bir gol atalım ya artık. Girebilir. Ama kaleci dediğim gibi çok iyi arkadaşlar yani. Bu kaleci çok iyi, her şutumuzu yani kurtarabilir. O zaman uzaklardan deneyeceğim ve girebilir. Mük! Mük! Çok iyi arkadaşlar. Bu da iyi gitti. Aa! Gördünüz mü direkt? Arkadaşlar çok iyi vuruyorum ben buradan. Bakın izleyin. Girmedi be. Neyse şimdi güzel bir free golü atmamızın zamanı geldi. Girebilir. Ah be. Az farklı çıktı. Birazcık yakınlaştıralım. Şöyle. Girebilir. Oh! <laughs> Gene direk. Bugün hep direğe atıyoruz ya. Girmedi be. Yakında. Yakında arkadaşlar. O zaman gene bir kapalı köşeye deneyeceğim. Falsolu bir şekilde girmedi. Ama azıcık aşağıda olsa belki girebilirdi arkadaşlar. Şöyle güzel bir gol atalım. Girebilir. Kaleci gördüğünüz gibi çok iyi uzanıyor. Ama biz de çok güzel vurduk. Birazcık daha yakınlaştırdım. Güzel buradan bak. Buradan atabilirim arkadaşlar. İzleyin. İyi vurduk. Ama çok falso aldı. O yüzden birazcık top yavaş gitti arkadaşlar. Yok bu kötü. Kötü bu. Nkunku alırsın o topu. <coughs> Şöyle buradan güzel bir gol atalım ya. Oo güzel. Ama kalecinin üstüne gitti. <coughs> İki hamlede kurtardı arkadaşlar. Oo güzel. Ama gene baraj ya. Barajlar hep ya. Hep barajlar şey yapıyor. Kolaylaştırıyor arkadaşlar. O zaman güzel bir gol. Oo. Çok iyi vurduk ama nasıl kaleci uzanıyor anlamıyorum. O zaman hadi bu da uzansın.
Niye gol atamıyoruz ya? Sıfır açıya yakın bir yerden girebilir. Çok iyi vurduk. Güzel vurduk. Girebilirdi ama. Ama gene kaleciyi kurtardı yani. Şöyle o. Theo Hernandez. <coughs> O zaman buradan vurmamızın vakti geldi. Hadi bakalım buradan vuruyoruz arkadaşlar. Buradan en iyi kim vuruyor? Toçmani. Toçmani buradan çok iyi vuruyor. 82. Çok iyi. Oo. Oo! <laughs> Arkadaşlar mük şut. Mükemmel şut attık. Tekrar Toçmani ile deneyeceğim. Toçmani çok iyi vuruyor. Başka Toçmani'den iyi vuruyorlar mı? Yok. En iyi Toçmani vuruyor arkadaşlar. <clears throat> Deneyeceğim gene ben ya Toçmani ile. Anam ekran değiştir diyeceğiz. Gene çok iyi vurduk. Ve gene kaleci kurtardı. Gene tam köşeye vurduk. Ama gene girmedi. Gene kaleci kurtardı. O zaman Nkunku'yla girebilir. Yaklaştık. Yaklaştık. O zaman buradan vuralım arkadaşlar. Girebilir. Baraj. Sol ayak plase yerinden. Solak en iyi kim vuruyor bakalım. Solak en iyi. Solak en iyi kim vuruyor solak? Theo Hernandez vuruyor en iyi solak. Solak buradan çok iyi. Theo Hernandez çok solak ya. Girebilir. Güçlü vurduk. Mbappe kalenin içine girdi. O zaman şuradan bir golümüzü atalım yani ya. Ne zamandır girmiyor. Kaleci sen nesin be? Kaleci çok iyi arkadaşlar. Bakın. Oh be. Sonunda. Güzeldi. Ama kaleciye çarptı girdi. Şöyle. Oo. İyi vurduk arkadaşlar. Ama kaleci her zamanki gibi.
<coughs> Faul saldırmadan vuracağım. Oo. Gördünüz mü? Theo Hernandez yerde şey yaptı. Röveşata vurdu. Girebilir. Ama çok fazla falso aldı ya. Sol ayak plase. Kim de en iyi vuran? Theo Hernandez miydi? Bakalım. Evet, en iyi Theo Hernandez vuruyordu. 64. Ya şuna bakın ya, hep baraj ya. Sıkıldım şu barajlardan. O zaman hadi bu girsin be. Arkadaşlar bu kaleci ne ya? Kaleci değiştirme yok mu? Üstten ata gitti. Gene iyi vurduk ama. O zaman şuradan bir kaleyi direkt cepheden görüyor. Bura bakın. Kaleyi direkt cepheden görüyor. Ceza yanının orada. Böyle. O zaman bir plase atalım ya. Yeter yani. Plase ne zamandır atmıyor. Şöyle güzel bir plase. Ay. Bence oyunu yapan bu kişi kaleci acayip iyi yapmış. Bakalım. Zaten kapalı köşeyi hiç yemez. Ve kaleci çok iyi uçuyor ya. Sinirlendim ona biraz. Bu üst direk. Üst direk bile değil. Üstten ata gitti. Arkadaşlar o zaman buradan bir vuralım. Buradan belki girir. Ama gene de üstten ata gitti. Hadi bakalım. Şuradan bir güzel bir şut çıkaralım. Yani yeter, buradan gol atamıyoruz hiçbir yerden. O zaman şuradan atalım. Pavard'la vuracağım ya ben. Toçumani ile vurmayacağım. Pavard da iyi vuruyormuş gene. Ekran değiştir. Pavard. Vur bakayım. Yok. Toçumani çok iyi vuruyor. Toçumani kullansın. Şurada göstereyim arkadaşlar. Hemen duran toplar kullanan diyorsunuz. Toçumani. Şöyle. <coughs> Şöyle. Oo güzel. Ya. O zaman artık ne zamandır gol atamıyoruz. Bir tane atalım ya.
Girdi. Ya nasıl? Allah'ım. Lütfen girdir ya. Kaleci ona nasıl uçuyor? <laughs> O zaman pro modumu açıyorum arkadaşlar. Bakın iyi vurdum. Kaleci zor kurtardı uçarak. Şöyle güzel bir. Ya nasıl vuramıyorum ya? O zaman şöyle bir tane gol atalım. Şuradan güzel bir plase atalım artık. Düşünüyorum, bakın şuraya vurmak istiyorum. Kaleci. Kaleci vallahi pro ya. Pro kaleci. O zaman hadi şu gol olsun yani artık. Olmuyor. Hiç olmuyor arkadaşlar. Son bir iki şut. Yani artık yeter. Direkt. Şöyle güzel bir gol atalım artık. Neyse arkadaşlar. Son bir şut. Hatta iki şut. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.